Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oscar. Bugün size yeni aldığımız cici bicileri tanıtacağız. Yani Shopkins'leri. Ve böyle ikili olanlardan aldık. Bu bir böyle bir sepet çıktı yanında. Ve yanında da cici bici olarak çıkabilirsiniz. Çıkabilirsiniz.
Tamam.
Uuu, merhaba.
Merhaba. Benim adım Miniş Fırça.
Benim adım da Şekernaz. İşte arkadaşlar yanlarında bu arkadaşlar çıktı. Bu şekilde.
Ben tarak yani fırçayım.
Sen diş macununa benziyorsun. Aman diş fırçasına.
Ah. Hayır. Yorumlara yazın. Kimliği belirlenmemiş bir cisimim ben.
Ya ama bir şey söyleyeyim mi? O arkasındaki şey gibi durmuyor mu? Hmm, neydi?
Saç.
Bence o macun gibi duruyor. Ee, bakayım.
Hayır, sarı macun mu olur ya?
Olur tabii, neden olmasın ki?
Hı.
Şekernaz'a katılıyorum. Hah, benim yanımda biri var.
Of.
Alt üstü bir tanıtma olacak. Çok uzadı. Her neyse. Tam şey kenara gelin. Kenara kenara. Ve işte ay düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Bu da bizim bu şekilde bir sepetimiz.
Çok tatlıyım.
Şekernaz bir dakika dur bir.
Yanaklarımı göstereceğim.
Bu bizim şey işte böyle. Her neyse bunu videoda kullanacağız işte. Heh. Onları da miniş videolarında oynatabiliriz. Yani hiç belli olmaz bizim huyumuz.
Yanaklarımı göstereyim mi?
Göster.
Tombul yanaklarım var.
Çok tatlı. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ay, daha doğrusu video yükleyecektik aslında. Başka videolar da çekecektik. Fakat e, telefonun demek dediğim gibi şarjı bitiyor. Şarjı bittiği için de videolar siliniyor. Çok sinir bozucu. otuz üç tane aboneye çok teşekkürler. Daha fazla abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi bizi götür.
Ya Allah'ım, işim gücüm yok. Bir de sizi taşıyorum.
Aa, saçım.
Vah!
Delirtme, delirtme adamı, delirtme.
Aa! Düştüm.
İyi.